Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'a giriş yapmaya karar verdim. Ee, karantina sürecinde çok sıkıldığım için bir de ben deneyeyim dedim video çekmeyi ve tuvalim falan hazırdı zaten. Ben de bir tuval resmi yapayım dedim. Bunun için önce biraz tuval örneklerini araştırdım. Belki bir ilham kaynağı olur diye ama pek bir şey bulamadım. Yani tam istediğim gibi bir şey yoktu. Yani ben bulamadım. Sonra kapattım. Tam kapatırken duvar kağıdım gözüme çarptı. Acaba yapabilir miyim diye düşündüm. Biraz karmaşıktı çünkü. Sonra Just Do It diyen abimiz aklıma geldi. Şimdi göreceksiniz duvar kağıdımı da.
Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!
Ben de yapmaya karar verdim. Abimiz bayağı bağırıyor çünkü. E, kaydettim resmi. Kendime e-posta yoluyla telefonuma yolladım aynı resmi. Biraz geç geldi tabii ama olsun. E, telefonu alıp yola koyuldum. Masamı daha önceden hazırlamıştım. E, işte geliyorum.
İşte geliyor özel harekat, işte geliyor özel harekat.
Tamam, komik değildi, tamam. Önce fotoğraf resmin aynısını olmasa da bir taslağını tuvalin üzerine çizmeye başlıyoruz arkadaşlar. Sonra kenarları bantlıyoruz. Böyle bir santimden daha az kalacak şekilde. Buraları hızlandırırım inşallah.
Ve fırçamızı alıyoruz. Yavaş yavaş boyamaya başlıyoruz. Yani deli gibi boyuyoruz yani. Hafif hafif renkleri eklemeye başladım burada. Tam olarak eklemiyorum. Biraz elimizi kirlettik ama olsun. Bu işin bir parçası. Ee, resim biraz daha, tuval biraz daha karıştı şu an. Karışık gibi duruyor ama aslında karışık değil arkadaşlar. Ee, şimdi biraz daha bir şeye benziyor gibi ama hala bitmedi. Yani şu an bitti sayılır. Küçük son rötuşlar kaldı. Yani sizi sıkmamak için resmin tam yapılışını göstermedim. Atlaya atlaya geçtik. Olsun. Son rötuşları yapıyoruz. Kenardaki boyaları beyazla, beyaz boyayla temizliyoruz. Sizce benzemiş midir arkadaşlar? Şu an yorumlara yazabilirsiniz. Sizce benzemiş midir duvar kağıdıma? Şimdi beraber göreceğiz birazdan. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Yani tam olarak benzemese de bence güzel.